Adventure İstanbul kanalından herkese merhaba. Bugün neden böyle kameranın karşısındayım? Çünkü yağışlı, karanlık bir gündeyiz ve yağışlı günde sürerken nelere dikkat etmeliyiz, neler yapabiliriz, bunun hakkında konuşacağız. Videoda konuştuklarımın haricinde aklınıza gelen şeyler olursa zaten yorumlarda beraber konuşuyor oluruz. En güvenli şekilde yağışlı havada da nasıl sürebiliriz bunu konuşalım istiyorum. Şimdi öncelikle e, kıyafet seçiminden bahsetmek istiyorum motoruma binmeden önce. E, ben de yağmurluklarım var, Decathlon'dan aldım. Daha önceki videoda da bahsetmiştim, e, Kartepe vlogundaki videoda. Decathlon'dan yüz liraya aldım. Yaklaşık iki sene önce falan, şu anda tabii daha fazladır. Alt ve üst takım. Altı da var bu şekilde. E, bunları giydiğim zaman ben hani hiçbir şekilde e, komşular. <laughs> Hiçbir şekilde e, su geçirmiyor bunlar zaten. Normalde hani kordura pantolon da tercih ediyorum ama bu hafta şöyle bir hava var. Hava çok soğuk değil ama yağış var. Ben o yüzden korumalı pantolonun üstüne yağmurluk giymeyi tercih ettim. Üstüme de aynı şekilde zaten bu yağmurlu, rüzgarlı havada da tek başına tercih ediyorum genelde. <clears throat> Ama çıktınız yola. Neyse bunları yolda <laughs> konuşalım hadi. Ha, bu arada her zaman e, şeyde motorumun bagaj <laughs> denilemeyecek o minik kısmında bir bez taşırım ki oturacağım yeri silebileyim. Ya da aynaları. <laughs> Aynaları da silerim. Göstergeyi de. Komple motoru silsem ya şimdi. Ve buraya tekrar koyuyorum ama orada ıslak unutmayın. Çünkü ıslak kokar orada. Bu da bir anne detayıdır. Şimdi... Şimdi benim ProFuture eldivenlerim var biliyorsunuz. Bu aslında e, su geçiren bir eldiven. Yani su geçirmeyen bir eldiven var mı onu bilmiyorum. Şimdi öncelikle ilk yola çıkış anından bahsedelim. Yerler ıslak ve çoğumuzun da bildiği gibi yerlerin en kaygan olduğu zaman yağmurun o ilk asfalta değdiği an. E, bu yüzden zaten lastiklerimiz de henüz ısınmamış oluyor. Ekstra bir tehlike yaratıyor bu. O yüzden ilk çıktığımızda özellikle daha düşük hızlarda seyretmeye dikkat etmemiz lazım. Yağmur da yeni yağmaya başladıysa bu büyük bir tehlike oluşturacaktır.
Şu anda aktif bir yağmur yok. Fakat yerler ıslak. Bugün bütün gün yağmur yağdı. Ve bu hafta da full yağışlı gösteriyor. Benim e, özellikle yaptığım, zaten bunu hani genelde gündüz sürekli yapıyorum. Uzunları açmak. Mutlaka uzunları açık gidiyorum ki daha fazla dikkat çekeyim. Çünkü özellikle yağışlı havada arabaların da e, görüşü kısıtlandığı için uzunları açıyor olmak daha fazla dikkati, dikkat çekmemizi sağlayacaktır. Şimdi <clears throat> en önemli konulardan bir tanesi de sürüşteki mesafe. Ee, öndekiyle her zaman o güvenlik balonunu iki katına, hatta mümkünse üç katına çıkarmak gerekiyor. Çünkü yağışlı havada sürüşte olabildiğince az vites değişimi, olabildiğince az fren bizim güvenliğimizi daha çok sağlayacaktır. Şu siteden bir çıkalım. Gördüğünüz gibi önümdekiyle mesafeyi koruyorum. Arkadaki taksi az önce çok fazla yakınımdaydı. Peki arkadakinin bana çok yaklaşmamasını nasıl sağlarım? Benim bunun için kuru havada hiç önermediğim bir yöntemim var. Sahile mi gidelim? Sahile doğru gidelim. Bunun için iki tek yöntemi var diyeceğim. Birincisi bana kalsın. Çünkü her motorda yemeyebilir bu. Ee, frene dokunmak, yani dokunmak derken hani e, ani bir frenden bahsetmiyorum. Yani kendinizi tehlikeye atacak bir fren değil. Sadece fren lambanızın yandığını gören araç sizden uzaklaşacaktır. Bu bu yöntem. Hala uzaklaşmıyorsa eğer mümkünse bırakın gitsin. Mesela şu an arkamdaki araba muhtemelen benim dibime girecek. <laughs> O yüzden ben hiç inatlaşmıyorum. Bak. Şu an mesafeyi korumamış olsaydım mesela. <clears throat> Öndeki aracın diğerinin önüne kırmasıyla beraber arkada patates olan ben olacaktım. Dikkatli bir şekilde öndekiyle mesafemi koruyorum. Arkamda zaten şu an araç yok. Fakat yaklaşan olursa ilk olarak frenimi deneyeceğim. Benden uzaklaşmazsa da ondan kaçacağım. Şu an mesela arkamdaki araç çok güzel bir şekilde benimle mesafesini koruyor.
Sürüş esnasında sadece öndeki arabaya değil, onun yani görebildiğimiz en uç noktadaki en uç noktadaki arabanın frenine odaklanmamız gerekiyor. Ve şu anda da virajı dönerken hop neyse. Ee, bu sayede yani önümüzdeki zank diye frene bastığında şoka uğramayalım. Bu zaten hani kuru havada da geçerli bir kural. Şöyle Hisar'a doğru gidelim. Kırmızı yanıyor. Olabildiğince kontrollü bir frenle duruyorum. Araç yanıma gelmek istiyordu. Gelmedi. Arkamdaki aracın ya bir motorcu arkadaşı var ya kendisi motorcu. Şimdi bu viraj dönüşlerinde e, olabildiğince motorumuzu dik tutmamız gerekiyor. Abi bir şey dedi ama hiç anlamadım.
Sinyal açık kalmış.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Yani normalde motoru işte yüzde otuz yatırıyorsam yüzde on beş yatırmam benim güvenliğimi sağlayacaktır. Bu şekilde güvenli, kontrollü bir şekilde ilerleyeceğim. Ee, şimdi hani yağışlı havada başka taşıt tercih ediyor olabilirsiniz. Bu bir seçenek ama e, ben hem kar, kış, her türlü motor üstünde olduğum için altı senedir, ne kadar bundan <laughs> çevrem rahatsız olsa da beni düşündüğü için. Yani bu havada da sürmenin keyfi başka. Şimdi başka neye dikkat etmemiz lazım? Bu arada e, Kartepe videosunda öndeki araca çok yaklaşmışsın diyenler olmuş. Bilmiyorum kameranın e, çekim şeyinden dolayı mı? Yani aslında o kadar da yakın sürmedim. Belki burada da aynı hisse kapılıyor olabilirsiniz. Onu şimdiden söyleyeyim. Köprünün altından geçiyoruz. Dilek tutalım mı? Şimdi ikinci bir şey. Hatta üçüncü, belki dördüncü saymıyorum. <laughs> Ee, bize yolda tehlike yaratacak bir başka şey nedir? Logar kapakları. Logar kapakları ekstra kaygan olur. Daha sonrasında ne ekstra kaygan olur? Şu yerdeki şeritler. Özellikle bu büyük alan kaplayan şeritler. Şuradan artık yukarı çıkayım biraz.
Ee, şunlardan bahsediyorum. Daha ekstra kaygan olacaktır. O yüzden o, oralara çok dikkat etmemiz ve olabildiğince e, üstünden geçmememiz gerekiyor. Sonrasında yine bunun gibi bize sıkıntı yaratacak şeylerden birisi genelde sağ şeridi tercih eden kamyonların oluşturduğu ya da ağır vasıtaların, sadece kamyon diye sınırlamayalım, oluşturduğu çukurlar. Ee, çukurlar tabii o geçişten dolayı tekerimizin kaymasına neden olur. Hani arka tekeri bir şekilde toplarsın ama ön tekerin kontrolünü kaybetmek büyük sıkıntı yaratacaktır. Bunlardan bahsediyorum mesela. Tam şu an üstünden geçtim. Olabildiğince dik geçiyorum. Kesinlikle virajda filan denk gelirseniz logar kapaklarını kendimi riske etmeden teğet geçiyorum ki güvenliğimi sağlayayım. Şimdi özellikle şehir içinde yayaların da fırlaması, e, yaya geçitlerine henüz alışık olmayan zihnimizin alışmaya <laughs> çalışıyor oluşu, ne demek istiyorum yani bir yaya yaya geçidine bastığı anda hani olması gereken duru- duruşumuzu ani yapıyor olmamız. Bunlardan kaynaklı olarak daha temkinli, daha mesafeli hareket etmemiz gerekiyor. Abiler de bu havada çalışıyor. Allah kolaylık versin. Hiç öyle normalde kuru havada alacağım ışık riskini almayacağım. Kuru havada ne yaparım mesela? Ee, ışık yanmak üzere hani yakınım zaten deyip hız geçerim. Ama şu an hiç o riski almıyorum. Çünkü durmam daha da güçleşiyor. Ee, şimdi ekipman mevzusuna gelirsek eğer, dediğim gibi eldivenlerim aslında mükemmel eldivenler değil. Evet, hani e, su geçirme konusunda bir süre sabrediyor, bir süre dayanıyor fakat belli bir Zamandan sonra artık su alıyor. Yani şu anda bile yola çıkalı işte yirmi dakika oldu. yirmi dakikadan sonra ellerimde üşümeye başlıyor. Yayalara yol veriyoruz. Şuradan devam edelim. Mesela bu şeyden bahsediyorum. Geçtik. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, varsayalım ki benim bir eldivenim yok dermişim. Şaka yapıyorum. Eldivenim var. Fakat şu anki eldivenim ve ellerim üşüyor ve bir süre daha yol gitmem gerekiyor. <clears throat> Bunun için ne yapıyorum? Yanımda her zaman taşıdığım şeyler var. Şöyle müsait bir yer bulalım. Ee, dediğim gibi mesela buraya normalde kuru bir havada yetmiş ile giriyorum bu viraja. Ama şu anda kırk ile giriyorum ki kendime riske atmama hiç gerek yok. Bu şerit boş. Hemen kendime bu şeride atıyorum. Mesafeyi daha da açıyorum. Kendimi sağ şeride atıyorum. Çünkü arkadan hızla bir araç geliyor. Otobüs durabilir ve duruyor. O yüzden kontrollü bir fren yaptım. Vazgeçtim. Tekrar aynı yola iniyorum <laughs> bu arada. Evet. Şuradan bir ara sokağa gireyim. Ekipmanları yanımda neler taşıyorum eğer yağmurluğum yanımda değilse. Bunlara bir bakalım. Soldan araba geliyor. Bana yol verdi. Geçmem için. Teşekkürler. Ama gene de beni <laughs> geç geç sıkıştırma. Şimdi özellikle büyük araçlara e, arkasında durmamak, mesafeyi fazlasıyla korumak gerekiyor. Neden? Çünkü e, yüksek miktarda su sıçratacaklar ve bu sizin görüşünüze büyük engel olacaktır. Yani neredeyse kör olmanıza sebep olabilir. Onun haricinde bir de vizör meselesi var. Vizör meselesi de şöyle. Eğer bir pinlok boy önleyiciniz yoksa, ki benim bu şu an kullandığım kaskımda yok.
Size büyük sıkıntı yaratacak yağışlı havada. Benim şu an buff'ım olduğu için bir tık önlüyor ama eğer böyle bir şey yaşıyorsam buff'ımı burnuma kadar çekip, e, camdan minik bir tık aralık bırakıyorum. Motorumu şuraya çekip yanımda yağmurluğum yokken neler kullanıyorum onları göstereceğim şimdi. Motorumuzu durdurduk, indik. Benim çantamda neler var? Beklenmedik yağış için onlara bakacağız. Benim şu meşhur pembe kabım. Ee, Kastamonu'ya giderken yanımda aldığım. Bunun içinde bir çöp poşetim var. Normalde yağmurluğum olduğu için bunu almamıştım. Bunu bugün video çekerken fikir vermek için aldım yanıma. Bunu ne yapacağız? Büyük boy, en büyük boy çöp poşeti. Ee, kol, baş. Boşluklarımızı açıp kendimize yağmurluk yapacağız. Onun haricinde ben özellikle kendi sıkıntım olan el üşümem için bu lastik eldivenleri alıyorum yanıma ki şu an giyeceğim çünkü ellerim çok üşüdü. Bunlar dursun şurada. Sonrasında ayağım için ayaklar e, su alıyorsa, botunuz iyi değilse ya da sadece üşüyorsa su almasına gerek yok. Bu buzdolabı poşetleri fazlasıyla işinize yarayacaktır. Fakat bununla ilgili e, şöyle bir hata yapılıyor. Botun dışına giymek büyük bir risk. E, pege takılabilir, yolda bir şeye takılabilir. Yani kendimizi riske atmamak için her zaman e, botumuzun içine giymemiz gerekiyor. Benim yanımda taşıdığım şeyler bunlar ve hani ani beklenmedik bir yağış için zaten hani uzun yoldan bahsetmiyoruz. Şehir içinde aldığımız mesafeden bahsediyoruz. Fazlasıyla yeterli olacaktır. Şu eldivenleri giyeceğim hemen elime. Sonrasında yoluma devam edeceğim. Haydi bakalım. Ee, bir de belirtmek istediğim bir başka şey, yağışta özellikle bu eldivenlerimizi üst katmana çıkarmak içeri rüzgar ve yağmurun girmesini engelleyecektir. Aynı şekilde botlarımız için de geçerli bu. Dikkatli bir şekilde çıkıyorum artık. Evet. Yerde vizörümüzü kapatalım. Abiler ot biçiyor. Gözümüze gelmesin.
Ee, yağışta görüşümüz ne kadar azalıyorsa dikkatimizin o kadar artması lazım. Etraftan gelecek her türlü tehlikeye daha hazırlıklı olmamız lazım. Her zaman riski en alt seviyede tutmalıyız ama yağışlı havada daha da aza indirmeliyiz bunu. Şu an eldiveni giydiğim anda ellerim o kadar fark etti ki. Hani ofis yakın olmasa ayağıma da poşet giyerdim. Gerçekten. İlk kimin aklına geldiyse Allah razı olsun. Şuradan dikkatlice çıkalım. Evet. Teğet geçiyoruz. Şimdi sadece bahsetmediğim ne kaldı? Yoldaki su birikintileri. Su birikintisinin altında ne olduğunu bilmiyoruz. Çukur olabilir. Yani herhangi bir lastiğimize zarar verecek bir şey olabilir. Yani mümkün olduğunca şu su birikintilerinden geçmeyeceğiz. Ki sürprizle karşılaşmayalım. Bununla ilgili bir video vardı. Bir tane abi çukura düşüyordu. Yani sonra viral olursunuz. Şimdi benim normalde arkamda araç yok tabii. Ama eğer arkamda araç olsaydı e, ortada bekleme, beklemem benim için tehlike yaratacaktı. Neden? Çünkü benim ne kadar fren mesafem uzuyorsa arabalarında aynı şekilde beni bekleyecek mi beklemeyecek mi kendisi de çok kararsız. Teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Özet geçersek olabildiğince az e, vites değişimi, e, ani gaz ve fren, bunlardan kaçınıyoruz. İkincisi logar kapakları, beyaz çizgiler ve kamyonların, ağır vasıtaların oluşturduğu çukurlardan uzak duruyoruz. Üçüncüsü, üçüncüsü <laughs> kafam gitti geldi. Üçüncüsü ne yapıyoruz? E, su birikintilerinden geçmemeye çalışıyoruz. Çünkü herhangi bir sürprizle karşılaşmamamız gerekiyor. E, sürüşle ilgili atladığım başka bir şey var mı bilmiyorum. E, kıyafet konusunda olabildiğince rüzgar almayacağız. Yağmurluğumuzu yanımızda taşımaya çalışacağız. Eğer herhangi bir sürpriz yağış olduysa taşıması daha kolay olan poşet, eldiven gibi şeyleri yanımızda taşımaya çalışacağız. Çünkü şu anda ıslanmam benim için problem olmasa da ilerleyen yaşlarda sıkıntı çıkaracaktır. Bu yüzden olabildiğince önlemli bir şekilde dolaşıyoruz.
Daha sonrasında kask mevzusu, vizör mevzusu. Vizörümüzde bir buğu önleyici yoksa e, buff'ımızı gerekirse iki, gerekirse üç kat giyip kaskımız hava alacak şekilde vizörümüzü bir tık açabiliriz. Ee, bahsetmediğim, şu an fark ettiğim şu var. Ee, yağışta kaskım tamamen yağmurla kaplandı. O zaman ne yapacağım? Ee, normalde belli özellikle eldivenlerde e, silecek görevi gören plastikler oluyor. Fakat bakıyorum benimkinde yok. E, ne yapıyorum? Tam şu kısım benim mesela e, deri, onunla kaskımı temizliyorum. Vizör meselesini geçtikten sonra e, tekrar sürüşe dönersem eğer, abi bana yol vermek istiyor, teşekkür ederim. Sürüşe döndüğümde önümdekiyle zaten mesafeyi koruyorum. Arkamdaki araç bana mesafeyi korumuyorsa e, stop lambalarımın yanmasını sağlıyorum. Kendimi riske atmadan hafif bir şekilde manete dokunarak. Yani ben şu an mesela manete dokunuyorum. Beni etkileyecek hiçbir şey yok. Ama arkamdaki araç benim fren yaptığımı düşünüp benden uzaklaşıyor gibi. Bu şekilde genel olarak özetleyebiliriz. Benim unuttuğum, sizin kullandığınız yöntemler varsa yağışla ilgili e, bunu konuşabiliriz aşağıda. Ya hafifçe viraja girerken size veda ediyorum. Teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım e, fayda sağlar. Ya da zaten bildiğiniz şeylerse hatırlatmışımdır. Videoyu beğenmeyi, kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.